Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bir önceki hbo Max videomun bu konudaki son videom olduğunu söylemiştim. Zaten az video atıyorum. Onda da hep aynı konuları konuşmak, ne bileyim haber paylaşmak, bu ay neler çıkacakmış demek sıkıcı bir hal almaya başlamıştı. Geçen ay yaptığım çizgi film konseptlerinde yapacağım daha farklı içerikler görmek ister misiniz anketinde %90 evet denmişti. O günden beri de hep düşünüyorum, acaba bu sınırlı konsepte daha farklı nasıl içerikler yapabilirim? Hala bir şey bulamadım ama bulacağım. Çünkü bu YouTube çöplüğünde daha iyi içerikler sunmayı kendime görev edindim. Yapacak daha iyi bir işim yok çünkü. hbo Max ile ilgili konuşmaktan da gerçekten sıkıldım ama bu önemli olayı bilmeyenlere açıklamam gerekiyor. Hızlıca anlatıyorum. Bakalım ben yokken neler olmuş. 5 Ağustos tarihli haberlerde HBO Max'in Discovery Plus'la birleşeceği söylenmiş. İki platformda Warner Bros'un sahip olduğu dijital platformlar. Warner'ın bu ikisini tek çatı altında toplama hedefini gayet normal karşılamakla birlikte bazı dizilerin iptal edilmesini ve HBO Max'in bazı çalışanların işten atıldığını duymak beni bayağı şaşırttı. Artık Max Original diye dizileri yayınlamayacaklarmış. Çok şaşırdığımız Close Enough'ın da iptalini bu olaylara bağlayabiliriz. Tabi bunun yanında henüz yapımına başlanmamış ya da senaryo aşamasındaki diziler de iptal edildi sanırım. Sanırım diyorum çünkü o kadar karışık ki bunları düşünecek halim kalmadı artık. Yani anlayacağınız durum bayağı ciddi arkadaşlar. Şimdi bu olaylar hbo Max'in ülkemize gelişine nasıl etki edecek? O haberlerden beri hala soru işareti bu durum. Ben en sonki videomda Ekim ayında HBO Max'in geleceğini söylemiştim. Seslendirme kadrolarının tweetine göreydi bu. Bunlar henüz bu durumun aksi bir tweet atmadı. Hala bunun arkasındalar sanırım. HBO Max'in yeni dizisi House of the Dragon'a dublaj yapıldı mesela. Kadroyu da paylaşmışlar güzel güzel. Tabi Game of Thrones'un dizisi olunca hype yüksek. Ama yayınlayacak platform yok şimdi de. BluTV'ye gelecek dediler, o da olmadı. hbo Max gelirse onlardan izlenir artık. Gelir mi kesin de değil. Bu olaylardan bayağı karışmış işler. Şimdi BluTV'nin Warner Bros'la ortak olduğunu biliyoruz. Discovery Plus'ın içerikleri de zaten BluTV'de var. Hepsi olmasa da bir kısmı en azından. Bu birleşme yaşanırsa BluTV'de mi onlara dahil olacak ya da hepsi BluTV'nin bünyesinde mi toplanacak bilmiyoruz. Zaten birleşme de Amerika'da 2023 yazında olacakmış. Daha var yani. Takvimi de paylaşmışlar. Avrupa'ya daha da sonra gelecekmiş bu birleşme. Hal böyle olunca HBO Max'in bize gelişi için yine bu birleşme mi beklenecek? Bu şaşırtıcı. Ama en azından biz yine de bir Ekim ayını bekleyelim, ne olacağını görelim. Duruma göre artık düşüneceğiz. Tabii ben bu olaydan animasyonların pek etkileneceğini düşünmüyordum. Çünkü hbo Max yoksa Cartoon Network var, Adult Swim var. İlla yapımı üstlenip yayınlarlar diye düşünmüştüm ama öyle de olmadı. Scooby'un yeni filmi bitirilmesine yakın iptal edilmiş. Daha sonra Batman'in yeni dizisi Yeni Looney Tunes yapımları ve Gumball filminin HBO Max'te yayınlanmayacağı açıklanmış ve bunlar da bir sonuca bağlanmazsa iptal edilebilirdi. Scoob gibi bir iş bile iptal edilmiş sonuçta. Bu durum HBO Max'te beklediğimiz Fiona ve Cake, Velma gibi diğer animasyonları da tehlikeye atabilirdi. Bunun yanında çok ilginç bir şey daha gerçekleşmiş. HBO Max Cartoon Network içeriklerini kütüphanesinden kaldırmaya başlamış. Close Enough, Infinity Train ve birkaç yapım daha vardı. Ardından yine çok ilginç bir olay olmuş. Infinity Train her yerden kaldırılmaya başlanmış Cartoon Network tarafından. Bunlar bayağı gündem olmuş ben yokken. Discovery Plus'ın hem Cartoon Network'i hem de animasyon dünyasının resmen tehdidi söz konusu burada. Infinity Train'in pilot bölümü Cartoon Network YouTube kanalında yayınlanmıştı zamanında ve çok beğenilmişti. Oradan gelen olumlu tepkilerle zaten dizi çıktı. Bu bölüm kaldırılmış. Yani sanki Infinity Train'i Cartoon Network hiç yapmamış gibi oynatma listeleri, videolar falan hep kaldırılmış. Velma dizisinin de iptal söylentileri çıktı. Ama ondan hala kesin bir şey yok. Gumball filminin de akıbeti belli değil. Nerede yayınlanacak bilmiyoruz ama serinin yaratıcısı umutlu durumdan. Biz de bekliyoruz. Bir aydır her şey karışık ama yavaştan çözülüyor gibi. Mesela Harley Quinn 4. sezon onayı almış. Bu da demek oluyor ki HBO Max dizileri çatır çutur iptal etmiyor. Velma gibi dizilerden de hala ümitli olma sebebimiz bunlar. Bir de diziden konsept çizimi paylaşılmıştı. Dizi üstünde hala çalışılıyor yani. Kesin bir iptal haberi gelmediği sürece de diğer diziler üzerinde de çalışılmaya devam edilir. Yani olaylar olmuş, başlamış, alevlenmiş, ciddileşmiş. Bense en son yavaştan sakinleşmeye başladığı zaman gelip videosunu yapıyorum. Her şey böyle karışık. Hala da karışık. Tabii hiçbir şey belli olmaz. Ne olacağı belli değil. Durum bundan ibaret. Bunun üstüne eklemeler olursa önemli olaylar gerçekten yapmazsak olmaz. Ekstra bir şey olursa, bir iptal haberi olursa veya şurada Gumball film yayınlanacak, burada olacak falan yapmaya devam ederiz. O kadar da bıkmadık. Sadece hep HBO Max'ten konuşmamız biraz can sıkıcı. Neyse. Umarım bir sonraki videom bu kanalda daha önce görmediğiniz türden bir içerik olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.